Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yeni gelen bir ürünümüz var. Syntech 176 kablolu oda termostatı. Kutuyu açıyoruz. Cihazımız, pil, vida dübel ve içinden çift taraflı yapıştırma bantları çıktı. Bu kablolu bir üründür. Duvara montajı yapılır. Kombiden bu cihaz arasına kablo çekilir. Evet, kaliteli bir ürün. Plastiği falan çok güzel. Gördüğünüz gibi. Piyasadaki %99 bütün kombilere uyumludur. On-off çalışan bir cihazdır. Piyasada bulunan bütün kombilerde on-off çalışmaktadır. Bunun duvara montajı, pilin yerleştirilmesi ve parametre ayarı eğer isterse nasıl yapılır? Kablolar nerelere bağlanır? Onları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle cihazımız, şurada bir basma düğmesi var. Buraya basıyoruz. Şu şekilde. Kapağı açtık. Şuralara artı eksiye dikkat ederekten pilleri yerleştiriyoruz yuvasına. Evet. Arkadaşlar şimdi dikkat etmemiz gereken konu şu. Şurada iki tane vida kablo bağlantı yeri var. Kombinin içinden oda termostat bağlantısından gelen kablolar birini buraya birini buraya gidiyoruz. Bunlarda artı eksi yoktur. Herhangi birini birine birini birine girdikten sonra damar olarak kablolar çok rahat kullanabiliriz. Şu kapağı duvara tutturuyoruz. Dübel veya vidayla ya da çift taraflı yapıştırma bantla. Sonra da kabloyu da montajını yaptıktan sonra oturtabiliyoruz. Şimdi bulunduğumuz ortam şu an 10,5 derece. Soğuk bir ortam. Buradan şu an ekranı düğmeyi çevirmezsek ekran gidip geliyor ve ortam sıcaklığı. Devamlı ortam sıcaklığını gösteriyor. Düğmeyi çevirmeye başladığımız an ayarlamak istediğimiz sıcaklık. Şu an 35. Genelde 22 insan vücudu için sağlıklı olan 22-21 ayar yapabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi noktadan sonra 0202 ölçüm yapmaktadır bu cihaz. Şu an 22 derece ayarladık. 22 derece yanıp söndü ve şu an ortam sıcaklığını tekrar göstermeye başladı.
Burada parametre ayarları var. Eğer ölçümü yanlış yapıyorsa, eksik veya fazla ölçüm yapıyorsa parametre ayarlarından kalibrasyon yapabiliriz bu cihazı. Sıcaklık alt üst ne zaman ayarladığımız sıcaklığın kaç derece üzerine kombi çalışsın veya kombi dursun veya kaç derece altında dursun gibi ince ayarları var. Bunları yapmak zorunda değilsiniz. Fabrikasyon olarak hepsi ayarlı gelmektedir. Ben sadece bilginiz olsun diye parametre ayarları nasıl kullanılır onu göstermek istiyorum. Parametre ayarlarına girebilmemiz için şurada gördüğünüz buton var. Bu butona basılı tutuyoruz. P01, P02, P03, P04 ve Escape. ESC geldi. Buradan çıkış oluyor. Şimdi 01'de 0.6'ya ayarlı. Yani bu ne demek? 22 dereceye ayarladınız oda sıcaklığını, 22.6'ya geldiği zaman kombi duracaktır. Bunu demek istiyor. P2 0.4'e ayarlı. Bu da şudur. 22 dereceye ayarladınız oda sıcaklığınızı. 21.6'ya geldiği zaman kombi çalışmaya girer. Alt eşiktir. Burası çok önemli arkadaşlar. 03 bu ayarı dikkat etmek lazım ayar yaparken. Diyelim ki bulunduğumuz ortam 11 derece değil de 15 derece. Ya şu an 10.6. Tabi ellemediğim zaman ekran parametreden ayarlarından çıktı. Tekrar parametre ayarları için şuradaki düğmeye basılı tutuyoruz. Evet. Şimdi 1, 2, 3. 3'e tekrar geldik. 10.5. Eğer ortam sıcaklığının 10.5 değil de 13 derece olduğunu başka bir termometre ile eğer o şekildeyse 13'e ayarlayabiliriz. Bundan sonra 13 olarak kalibre etmiş oluyoruz. Yani bu kalibrasyon ya da diyelim ki bulunduğumuz ortam şu an 7 derece, yanlış ölçtüğünü kabul edersek 7 dereceye kalibre etmiş oluyoruz. 7 derece. 7 derece kalibre ettik.
Bu şekilde. Ama bizim normalde ortam sıcaklığımız 11. 11 dereceye tekrar getiriyoruz. Evet. Kalibrasyonu 11 olarak yapmış olduk. Buradan P3, P4, P4 fabrika ayarlarına, yani yaptığımız ayarları sıfırlamak istiyorsak P4 no ya da yes. Yes'e getirip basarsak fabrikasyon ayarlarına döner. Şu an evet döndü. Yes'e getirip arkadaki düğmeye bastığım zaman fabrikasyon ayarlarına dönmüş oldu. Şu an ortam sıcaklığını gördüğünüz gibi 13 olarak, elimizin sıcaklığından 13 olarak göstermesi normal. Şimdi tekrar ayarlara gidiyoruz. P1, P2, P3, P4 ve Escape. Çıkmak için ya Escape'e getirmemiz lazım ya da ellemezsek otomatikman kendisi çıkmış oluyor. Biz bu şekilde çıkmış olduk. Gördüğünüz gibi ufak bir cihaz ama çok güzel. Plastiği kaliteli. Küçük bir ekranı var ama çok rahat işimizi görür. Tam bir FT ürünü. FP ürünü. 2 yıl garantisi var. Bu tür cihazlar bir darbe görmekten sonra pil akıp buraları deforme etmedikten sonra çok uzun yıllar kullanırsınız. Genelde bu düğmeden dolayı yedek parça sıkıntısı yaşanmakta. Onu da stoklarımızda var. İsterseniz yardımcı oluruz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.